Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün derin dondurucu için biraz hazırlık yaptım. Kıymalı muska börekleri ve peynirli kruvasan börekler hazırladım. Her zaman derin dondurucumda bu şekilde börekler bulundurmaya çalışıyorum. Çok çok pratik oluyor gerçekten. Öncelikle kıymalının yapımına başlayalım. Kıymalı iç harcımız için altı yüz elli yedi yüz gram kadar az yağlı dana kıyma kullanıyorum. Tavamın içerisine çok az sıvı yağ aldım ve kıymamı güzelce kavrulmaya bırakıyorum. Kıymamız güzelce suyunu salıp çekene kadar iyice kavruldu. Bu börekte bir püf noktası kıymanın ve soğanın çok güzel bir şekilde suyunu çekmiş olması lazım. Aksi halde börekleriniz çıtır olmaz. Kıymamın içerisine dört adet büyükbaş soğanımı rondodan az iri olacak şekilde geçirdim. Hemen soğanlarımı ilave ediyorum. Harlı ateşte soğan ve kıymamı şöyle e, suyunu tekrar toparlayana kadar kavurmaya devam ediyorum. Kıyma ve soğanım güzelce kavruldular, suyunu çekti. Şimdi içerisine yeteri kadar tuz ilave ediyorum. Tuz miktarı vermiyorum. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Baharatlar noktasında da özgürsünüz. İstediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. İçerisine bir su bardağı da iri çekilmiş ceviz ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. İç harcım artık hazır. Soğuması için bir kenara alıyorum. İç harcım güzelce soğudu. İçerisine bir tutam kadar maydanozu ince ince doğradım. Maydanozunu ilave ediyorum ve şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Bu böreği hazırlarken iç harcınızın soğumuş olması lazım. Artık iç harcım hazır. Şimdi sosunu hazırlayalım. Bir karıştırma kabının içerisine üç tepeleme yemek kaşığı un ilave ediyorum. iki yüz elli mililitre bardak ölçüsüyle bir su bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar sirke ve aynı bardak ölçüsüyle iki su bardağı su ilave ediyorum. Ve sosumu güzelce homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Bu böreği hazırlarken e, yufka çok çok önemli. Kesinlikle market yufkası önermem. E, bu şekilde günlük e, taze yufka açan yufkacılardan bu şekilde e, incecik zar gibi yufkaları tercih etmenizi öneririm. Börekleriniz çok daha güzel olacaktır. Öncelikle tezgahımın üzerine bir adet yufkayı açıyorum.
Hazırlamış olduğumuz sostan yufkanın kuru yeri kalmayacak şekilde her tarafına süreceğiz şimdi. Sosunuzu mutlaka karıştırarak ilave edin yufkanızın üzerine. Çünkü un dibine çökebiliyor. Güzelce sosladığımız yufkamızı dört parmak kalınlığında ince şeritler halinde kesiyoruz. Bu işlemi yaparken bir rulet yardımıyla veya keskin bir bıçak ile yapabilirsiniz. İnce şeritler halinde kesmiş olduğum yufkalarımın baş kısımlarına bir tatlı kaşığı kadar hazırlamış olduğum kıymalı sostan ilave ediyorum. Baş kısımlarına iç harcımdan koyduğum böreklerimi şimdi muska şeklinde sarıyorum. Böreğin bu şekli gerçekten çok pratik oluyor hazırlaması. Gördüğünüz gibi hemen bir adet yufkayı hızlı bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz. Çıtır çıtır çok lezzetli oluyor piştikleri zaman, çünkü her katında sos var ve bu sos elde açılmışçasına kıyır bir lezzet veriyor. Bütün yufkalarıma aynı işlemi yaparak böreklerimi tamamlıyorum. Bugün iki kilo yufka kullanarak hazırladım börekleri. Sizler bunu isterseniz daha az veya daha çok şekilde ayarlayabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış ama ben tamamen hazırladığım şekilde tarif vereceğim sizlere. Böreğin yapımında kullanmış olduğum malzemelerin listesini de aşağıdaki açıklamalar bölümüne yazarım. İstediğiniz ölçülerde azaltıp çoğaltarak bu güzel böreklerden hazırlayabilirsiniz. Böreğin sarılış şeklini birkaç tur daha gösteriyorum daha iyi anlaşılması adına. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve tariflerimi sevdiklerinizle, çevrenizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tariflerim hakkında görüş bildirirseniz yorumlar kısmından ayrıca çok çok mutlu olurum. Bütün böreklerimi bu şekilde hazırlayarak sonlandırıyorum tarifimi. Artık şimdi peynirli olan böreğimin yapımına geçeceğim.
Peynirli kruvasan böreklerimiz için bir tutam kadar maydanozu ince ince doğradım. İçerisine iki yüz gram kadar peynir ilave ediyorum. Peynirim çok aşırı yağlı bir peynir değil. Çok yağlı bir peynir tercih ederseniz böreklerinizin içinden akıp gider. Bu yüzden yağsız bir peynir öneririm. Bir adet yufkamı tezgah üzerine serdim ve sosumuzdan kuru yeri kalmayacak şekilde her tarafına sürelim. İkinci yufkayı da yufkanın üzerine serdikten sonra yine sosumuzdan eşit bir şekilde her tarafına sürüyoruz. Daha önce de söylediğim gibi sosu her kullanışta mutlaka karıştıralım. İçerisinde un olduğu için dibine çökebiliyor. Üçüncü kat yufkayı da üzerine seriyorum. Yine aynı şekilde sostan her tarafına gelecek şekilde sürelim. üç kat yufkanın ara katlarına bolca sostan sürerek üst üste dizmiş olduk. Şimdi artık yufkamızı dilimleyip sarma işlemine geçeceğiz. Öncelikle yufkalarımızı dörde kesiyoruz ortadan eşit bir şekilde. Bir rulet ya da bıçak yardımıyla bu işlemi yapabilirsiniz. Ardından bu kesmiş olduğumuz kısımları ikişer üçer parmak kalınlığında tekrar dilimliyoruz. Hazırlamış olduğumuz beyaz peynir ve maydanoz karışımından birer tatlı kaşığı kadar en dış kısımlara koyalım. Bu börekler böyle minik minik kruvasan görünümünde oluyor. Çok lezzetli, çıtır çıtır bir börektir. İç harcımı tamamen böreklerimin tüm dilimlerinin üzerine yaydım. Artık sarma işlemine geçebilirim. Bir de sizlere geniş açıdan çekerek göstereyim peynirleri nasıl yerleştirdiğimi. Şimdi artık sarma işlemine geçebiliriz. Böreğimizi sararken baş kısımlarını kapatmıyoruz. Bu şekilde hemen rulo yaparak kruvasan şeklinde böreklerimizi hazırlıyoruz. Peynirli kısmı ilk etapta sıkıca sararsanız peynirleriniz dışarıya doğru çıkmayacaktır. Videonun başında söylediğim gibi içerisinde yağlı bir peynir tercih etmeyin bu böreğin. Yoksa kenar kısımları açık olduğu için peyniriniz akıp gidecektir. Daha yağsız böyle köy peyniri tarzında peynirlerle yaparsanız gerçekten çok şık ve nefis bir börek oluyor.
Bu böreği hazırlarken lor peyniri de kullanabilirsiniz. En garanti peynir çeşidi lor peyniridir. Çünkü içerisinde çok fazla yağ olmadığı için bu tarz uç kısımları açık böreklerden akıp gitmeyecektir. Boş zamanlarınızda hazırlayarak derin dondurucunuza atabilirsiniz bu böreği. İhtiyaç halinde hemen fırına atarak çayınız demini alana kadar çıtır çıtır el açması tadında börekleriniz hazır hale gelir. Arzu ederseniz yufkanızı birazcık daha büyük dilimleyebilirsiniz. Ben minik minik börekler hayal ettiğim için bu şekilde dilimledim. Dilimleme noktasında bir ölçü yok. İstediğiniz şekilde dilimleyerek böreklerinizi hazırlayabilirsiniz. Bütün böreklerimi sarma işlemini tamamladıktan sonra artık paketleme işlemine geçeceğim. Böreklerimin hepsini sarma işlemini tamamladım. Gördüğünüz gibi minik minik kruvasan görünümlü böreklerim oldu. Şimdi artık paketleme işlemine geçebilirim. Sarmış olduğum börekleri derin dondurucuda saklarken şu şekilde şeffaf ambalajlardan kullanıyorum. Hem derin dondurucu içerisinde çok düzgün bir görüntü oluyor hem de aynı zamanda asla koku vesaire yapmıyor. Şimdi nasıl yerleştirdiğimi de sizlerle paylaşacağım. Öncelikle kabımın içerisine bir sıra olacak şekilde hazırlamış olduğum böreklerden sıra sıra diziyorum. Dizmiş olduğum böreklerin üzerine buzdolabı poşetinin fazla kısmı kenara gelecek şekilde seriyorum ve hemen bir kat daha böreklerimden diziyorum. Poşetin dışarıda kalan uç kısmını tekrar katlayarak üzerinde kalan boşlukları da dolduruyorum ve kapağını sıkıca kapatarak derin dondurucuya gitmeye hazır hale getiriyorum. Arzu ederseniz üzerlerine tarih de yazabilirsiniz.
Aynı şekilde kıymalı böreklerimi de ambalajlama işlemine devam ediyorum. Bu böreklerin de ara katlarına buzdolabı poşeti yerleştirerek kat kat üst üste dizeceğim.
Böreklerimizi pişirirken derin dondurucudan çıkaralım ve bir kase içerisinde su ve sıvı yağ karışımı hazırlayalım. Böreklerimizi bu karışıma batırıp çıkardıktan sonra galeta ununa bulayalım ve tepsi içerisine alalım. yüz seksen derece fırında çıtır çıtır kızarana kadar pişirelim.
Arzu ederseniz sadece yumurta sarısı sürerek üzerlerine susam, çörek otu serpiştirerek de pişirebilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Bütün böreklerimin ambalajlama işlemini tamamladım. Şimdi artık derin dondurucuya gitme vakti. Bu böreğimi gerçekten denemenizi tüm samimiyetimle tavsiye ederim. Çok büyük bir kolaylık oluyor derin dondurucuda hazır bulunduğu zaman.
Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Buzluk böreklerimiz artık hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.